Amca Çırçır'da görüşürüz o zaman.
Fikret. Hele sen benimle gel de bir konuşalım seninle.
Amca şimdi Çırçır'da yükleme var zaten, o yüzden aceleyle çıktım. İstersen akşam rahat rahat konuşuruz.
Yok. Çetin halleder yüklemeyi. Sen benimle gel.
Peki. Amca mevzu ne? Az çok tanıdım seni. Hele gel yeğenim bir çay içelim dedin ama buraya getirdin beni. Zaten kahvaltıdayken de hissettim tavrından.
Sence mevzu ne?
Müjgan.
Müjgan. Senin Müjgan'la aranda ne var?
Hissettin demek.
Hissetmedim. Gördüm. Dün gece.
Yılmaz'ın vefatından sonra yakınlaştık. Yemin ederim.
Öyledir. Başka türlüsü düşünülemez. Aksini ne kabul ederim, ne düşünürüm, ne de düşünmek isterim. Ne sana yakışır ne de Müjgan'a. Hayırdır yeğenim? Bizim çatımızın altında neler oluyor? Hele bir anlat.
Amca Müjgan çok kötü zamanlar geçirdi biliyorsun. Ben de onu dostça teselli etmek istedim. Yalnız hissetmesini istedim. Yılmaz'ın vefatından sonra da böyleydi. Dostça konuşurken
Konuşurken hisler değişti yani. Bu da bir münasebete mi sebep oldu?
münasebet deme. Karşılıklı his sadece.
His. His dediğin aşk yani.
Yanlış bir şey mi?
Aşksa aşkın yanlışı doğrusu olmaz. Yanlışı doğrusu olsa aşk olmaz. Ama bu hayatın içindeki bir sürü acı, pişmanlık, perişanlık yaşanmaması gereken aşklardan doğmuyor mu? Aşk dikensiz gül bahçesi değil yeğenim. Ne demiş Hafız Şirazi? Aşk önceleri kolay göründü. Ama sonraları çok müşkül meydana geldi. Aşkın kitabını yazmış. Ve demiş ki gönül bir katre kan, binlerce endişeden ibaret. Şimdi sen bana diyorsun ki Yılmaz'ın sağlığında asla böyle bir şey olmadı. Bu senin beyanın. Beyanına inanırım. Beyanın fekeli beyanıdır. Dinlerim. Ama aynı zamanda diyorsun ki Müjgan kendini rahat hissetmedi, iyi hissetmedi. Ben de onu teselli etmek istedim.
Evet.
Şimdi sual şu. Sen hissettiğine hakikaten aşk mı diyorsun? Müjgansız yaşayamam. O olmadan bu hayat bana bir zindan olur mu diyorsun? Yoksa çok da bilemem. Yarın bakarsın gelir geçer mi diyorsun?
Amca ne diyeyim ben şimdi sana? Zor bir soru bu. Bunu anlayacak kadar zamanım olmadı.
Aşkın zamana ihtiyacı yoktur. Aşk öyle yıldırım gibi gelir başına. Bir insanın kalbine yıldırım kaç kere düşer ki bu hayatta? Bak, ben sende tereddüt görüyorum. Senin gözlerinde tereddüt var.
Yani tereddüt değil de
Yılmaz'ın en büyük hatası neydi biliyor musun?
Müjgan'a değer vermedi.
Yok, o değil.
Müjgan'la onu sevdiğinden tam emin olmadan evlendi. Zaman içinde nasılsa severim diye başladığı iş felaketle bitti. İkisi de çok büyük acılar çekti. Müjgan hak ettiğinden çok daha fazla acı çekti. Şimdi sana son söz. Bak bu konu çok hassas. Müjgan da çok hassas bir kız. Ömrümün sonuna kadar Allah bana sevdamı başımın üstünde taşımayı nasip etsin demiyorsan, bunları yüreğinin en derininden söyleyemiyorsan, Müjgan'dan uzak duracaksın. O zaman Müjgan'dan uzak dur, beni de Müjgan'ı da kahretme.